Herkese merhabalar. Bugün size arc repair sistemden bahsetmek istiyorum. Bu sistem Rus bilim adamlarının geliştirdiği harika bir sistem. Cilt bakım ünitelerinin bir yenisi daha eklendi güzellik salonumuza. Ve ben inanın yine bu cihazda da çok heyecanlıyım. Sonuçlarını gördükten sonra inanamıyorum. Mükemmel sonuçları var. Seans aralıklarından bahsedeceğim ama aslında biz birazcık cihaz açılımından bahsedelim isterseniz. Cihazın ucundan çıkan yüksek frekanslı ışıklar, kıvılcımlar, şöyle söyleyeyim, hava gazlarını iyonize ederek nitromonoksit dediğimiz bir kıvılcım çıkartıyor. Ve nitromonoksit de antimikrobiyal özelliğe sahip ve bu cildinizdeki, yani cilt dokunuzdaki bariyeri atlayarak termal dokuya ulaşabiliyor. Bizim asıl hedefimiz de zaten bu dokuya ulaşabilmek ve bu dokuya ulaşabildiğimiz zaman yeni kolajen lif üretmenize yardımcı oluyor aslında. Ve aynı zamanda cildimizde bir elastin kaybı varsa bu cihazda da başarılı sonuçlar elde ediyoruz. Elastikiyet kaybını yaşayan müşterilerimize tabii ki HIFU tavsiye ediyoruz ama ekstra olarak çok problemli bölgelerde bazen bu cihazı da uygulayabiliyoruz. Aslında yaptığı birçok fayda var. Onu da videonun altında size açıklama yapacağım. Çünkü çok fazla, çok geniş kapsamlı bir faydası olduğu için hepinize özel şuna iyi, şuna iyi, şuna iyi diye böyle videoyu uzatmak istemiyorum sıkılmamanız adına. Şimdi şöyle aslında biz kıvılcımlarla yüzeydeki bariyeri atladığı için, termal dokuya ulaştığı için siz günlük hayatınıza devam edebiliyorsunuz. Çünkü cildinizde bir kızarma yaşamadığınız için bu devamlılığı sağlayabiliyorsunuz. Bazı müşterilerimizde çok problemli olan ciltlerde, mesela akne gibi, mesela çok ciddi kırışıklık gibi problemleri olan müşterilerde tabii ki biraz yoğun çalışma gerektirebiliyor ve yoğun çalışmak zorunda kalabiliyorum. Seans aralıkları olarak bunlardan bahsedelim biraz. Seans aralıkları olarak 1 ile 3 seans arasında bir çalışma gerçekleştiriyoruz. Ve bu seanslarınız yaklaşık olarak eğer tüm yüze uygulayacaksak yarım saat, 40 dakika kadar bir süreyle uygulama yapıyorum. Ve tabii ki doku yenilenmesi 21 günde bir olduğu için ikinci seansınızı 20. günden itibaren, yani bir ay aralıklarla uygulama yaptırabilirsiniz. Dediğim gibi iyileşme süreci de, yani iyileşme derken aslında doku yenilenme süreci 20 günde bir oluyor. Bunu söylemiştik zaten. Seanslarınızı 20 günde bir yaptırabilirsiniz.
Onun dışında dikkat etmeniz gereken bu cihazda da hiçbir şey yok. Tabii ki cildimizi korumak adına çok sıcak olarak, yani UV ışınlarından yüzümüzü tabii ki koruyacağız ama çok sıcak duş da almamanızı tavsiye ediyorum. Onun dışında dikkat etmeniz gereken başka bir şey yok. Sormak istediğiniz bir şeyler varsa lütfen aşağıya telefon numaramızı bırakacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Memnuniyetle size sorularınızı cevaplarım. Çok teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygıyla mutlu günler diliyorum.